Redball oynayacağız. Daha önce oynadığımda tüm karakterleri aldım ve tüm bölümler çıktı. O zaman her bir bölümün boss'unu yapalım. Yine reklam sen her zaman çıkarsın. Neyse. Yine çok yani şu an param olmadığı için alamıyorum o sınırsız şeyi. O yüzden abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi her bir bölümün boss'unu yapacağız. Zaten bu çerezlik olan çerezlik. Hadi. Ne oldu? Şu an şöyle taktik. Bismillah. Hadi ne olacak? Kafama mı düşecek? <gasps> Kafama düşecekmiş. Hadi. Uy, oldu. Uy. Kafamı düşürme, kafamı düşürme, <gasps> kafama düşürme seni Ayaz. Robot. Sen deyince neden yanıyorum? Hayır, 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 hazır değilim, hazır değilim, <gasps> hazır değilim. Gel, gel, gel bakalım. Hadi bir canla gidelim, bir canla gidelim. Bir canla gitmek istemiyorum. Zıpla, ne olacak, zıpla. Zaten çok kolaysın. <gasps> Ho, bismillah. Ha, kolay, biraz kolaysın. Bomba. Tamam. Bomba. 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 Bum. Bu. Bomba. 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 Yes. Patla. Bu Efe ismi çok kullanılmış ya. Efe üstünde Ayaz. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Çok oldu. Arkadaşlar böyle YouTube'da açılmıyorum ya. Ünlü mü değil? Daha zaten yeni video çekiyorum. Uç. Obez olmuş. Gönder bir tane daha gönder. Oo, o söylediğini yaparmış. Buna bak. Hopla hopla hopla.
Şimdi buradan vur diye bir testere mi gelecek kocaman? Seni ezecek mi? Havada çift zıpladı. Şurada gel bakalım. Bana alışık olmamam için farklı yönlerden yapıyor. Ama ona vurursam diğer yöne gidecek ama istemiyorum. Çünkü o zaman bir canım kalıyor. <gasps> Kalıyor, kalıyor. Evet, evet, hadi. Zıpla. Kafamın üstüne ama iyi sıçradı ya. Öyle fırr diye döndü. O. Bak kafamın üstüne atma, tamam mı? Buraya da düşmez yani. Buraya da düşmez yani. Oya, oya. Hadi. Hadi artık göndermezsin, emi? Emi? Yok artık yani, yok artık. Uçtuk evet. Uy, uy. Oh, yukarıda vur. Güle güle. He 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 he. Obez olmuş. Obez. İnşallah bunu hiç sevmez. Uy. Öl. Neyse atla atla. Anladık, senin arkadaşların karayoldu. Fikri kurtaracaksın. Biz de kurtarmak için buradayız. Heh, ya abi de beğendim ya, beğendim. Anla artık. Vur vur hadi vur. Da görelim. Seni yiyeceğim. Muita. Ba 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 ba. Çok korktum, bunu açıkçası belirtmeliyim. O neydi yani? O neydi? O nasıl bir şeydi? Kafayı yedim ben. O neydi? Değdiğimde ölüyorum ya. Anlayamadım. Anlayamadım, bunu asla anlayamayacağım. Bakın son 3 can arkada kalıyor. Su bakalım. Aa, bismillah. O. Sonra buna geçecektik. Of. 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 Gel. Gel de görelim. Hadi.
Gel. Oga be. Hemen o uzay boss'unu bir canla geçemem. O yüzden videoyu bitireceğim. Ha, 6 dakika olmuş. Hadi. Gel. Eyvallah. Bir arkadaşım kanal çıkıyor. Ya Çağrı Efe diye kişiler var. Neden ismimi çalıyorlar ya? Yes be. Yes baby. Patla. Arkadaşlarım benim. Yıkıl. Ya bosslarını bir de bitirmek 6 dakika sürdü ya. Neyse sonrakinde Redball'ı tekrardan bitiririz. Hadi. Yes be. Ama uzay, uzay olacak yani Redball o kadar güvenmek. Hadi bismillah şey gidiyoruz. Bak bu çok zor. Bu çok zor. Hui, sen niye ses çıkarmıyorsun? Aa, bu çok zor. Bu çok zor. Kafam karışıyor ya. Bir o boyut, bir şu boyut. Aa, bu zıplama bir şey olmuş. Oy. Bam. Şimdi lazer gelecekti. Aa. <laughs> Yapamayacağım, yapamayacağım. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi. Of of of. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Taya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yarın tekrardan buluşuruz birlikte. Yine video atacağım tabii kanalıma da bir isim de ayarlayabilirsem artık. Çünkü çok zor oluyor kanalım ismini ayarlaması. Yarın tekrardan görüşeceğiz. Güle güle.